Afrika dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan İran'ı uyardı. Azerbaycan'ı savunan Erdoğan'ın İran çıkışı İran'da da gündem oldu. Kardeşimiz Azerbaycan'a yamuk yapılmayacağını eminim anlamışsınızdır. Son dönemde Azerbaycan'la İran arasındaki gerilime değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, İran'ın Nahçıvan ve Güney Kafkasya sınırında bir askeri hareketliliği söz konusu. İran bir taraftan da Azerbaycan'ın İsrail'le ilişkilerine atıfta bulunuyor. Türkiye'nin Kafkasya'da aktif ve kalıcı aktöre dönüştükten sonra İran'ın bu eylemlerinin bir anlamı var mı ve bu sıcak bir krize dönüşür mü sorusunu, benim şahsen böyle bir beklentim yok. İsrail'in Azerbaycan'la olan ilişkileri nedeniyle İran kalkıp da Azerbaycan'a karşı Azerbaycan'ı hedef tahtasına koymak gibi bir duruma girmez. Çünkü bugün İran'daki Azeri oranı ortadadır. Bu tabii düşündürür. Öyle kolay değil. Yapılan iş yanlıştır. İran yeni yönetimi de öyle zannediyorum ki bu yanlışı devam ettirmez diye cevapladı. Azerbaycan'la İran arasındaki gerilim son günlerde en üst düzeye çıktı. İran tırlarının Dağlık Karabağ'daki Hankendi, Ermenistan güçlerine lojistik malzeme taşıdığının ortaya çıkmasının ardından Azerbaycan sınırında yaptığı askeri tatbikat bardağı taşıran son damla oldu. Bu sıcak gelişmelerin ardından İran-Rusya Ortak Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi Seyit Jalalifar'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Jalalifar, İran'ın gıda ve tarım ihracatında Rusya'nın payının %80'den fazla olduğunu ve bu transferin büyük bölümünün Azerbaycan üzerinden geçtiğini söyledi. Şu anda arabaların sınır kontrol noktasından serbest bırakılmasında gecikmeler yaşandığını belirten Seyit Jalalifar, Azerbaycan tarafı hiçbir şey söylemiyor ve sınırları da tam olarak kapatmıyor ama her gün bahane buluyorlar. Bazen ışıklar sönüyor, bazen de röntgen cihazı bozuluyor. Bunların yanı sıra bazen de narkotik madde arayan köpekleri ortadan kayboluyor ifadelerini kullandı. Bu gecikmeler nedeniyle Astara Gümrük Kontrol Noktası'ndaki İran tırlarının geçişi azaldı ve şu anda İran tarafında 10 kilometreye varan uzun kuyruklar oluştu. Astara Gümrük Kontrol Noktası'nda yaşanan sorunla ilgili şu ana kadar herhangi bir resmi açıklama yapılmadı. Ancak Azerbaycan medyası işgal altındaki toprakların kontrolünü yeniden ele geçirdikten sonra İran'ın narkotik madde geçiş sınırı olarak Astara kapısını kullandığını, Azerbaycan tarafının ise bunu engellemek için sıkı denetimler yaptığını aktarıyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bağımsız Devletler Topluluğu BDT ülkeleri Liderler Zirvesi'nde Ermenistan, İran'la yaklaşık 30 yıl Azerbaycan'ın daha önce işgal altında bulunan topraklarını Avrupa'ya narkotik madde güzergahı olarak kullandı şeklinde konuştu.
İran, şoförler ve vatandaşlarına Azerbaycan yasalarıyla toprak bütünlüğüne saygı göstermeleri, Ermenistan'a geçerken Azerbaycan toprağı Karabağ kullanmamaları çağrısında bulundu. İran Yol ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı Karayolları ve Ulaştırma Kurumu'nun İranlı uluslararası nakliye şirketlerine gönderdiği mektupta şoförlerden, vatandaşlardan ve nakliye şirketlerinden Azerbaycan yasalarına saygı göstermeleri istendi. Açıklamada İran Dışişleri Bakanlığı ile yapılan koordinasyon neticesinde Azerbaycan yasalarına göre yabancıların bu ülkeye resmi sınır kapıları dışında giriş yapmalarının Azerbaycan toprak bütünlüğünün ihlali olarak kabul edildiği ve bunun mesuliyetinin olduğu hatırlatıldı. İranlı şoförlere ve vatandaşlara mevcut hassasiyetler dikkate alınarak ve bunun olumsuz sonuçlarıyla karşı karşıya kalmamak için Azerbaycan toprak bütünlüğüne saygı göstermeleri ve Ermenistan tarafından Azerbaycan'ın toprağı olan Laçin koridorundan Karabağ'a geçmemeleri, İranlı uluslararası nakliye şirketlerine de Ermenilerin yaşadığı Karabağ bölgesiyle ticari anlaşma yapmamaları ve taşımacılık faaliyeti yürütmemeleri tavsiyesinde bulunuldu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Karabağ zaferinin ardından İran üzerinden Ermenistan'a, oradan da Avrupa'ya gönderilen çok miktarda uyuşturucu ele geçirdiklerini belirterek, bu Ermenistan'ın yaklaşık 30 yılda İran'la birlik olarak Azerbaycan'ın daha önce işgal altında bulunan topraklarını Avrupa'ya uyuşturucu güzergahı olarak kullandığı anlamına geliyor, dedi. Azerbaycan'ın Karabağ'da zafer kazanarak toprak bütünlüğünü tekrar sağladığını vurgulayan Aliyev, savaş ve çatışmalar artık geçmişte kaldı. Ermenistan'la toprak bütünlüğünün karşılıklı tanınması şartıyla sınırların belirlenmesi ve barış anlaşmasına yönelik müzakerelere başlamaya hazırız ifadesini kullandı. Aliyev, zafer kazanmış bir ülke olarak ilişkileri normalleştirmeye de hazır olduklarına işaret ederek Ermenistan'ın bu tarihi fırsatı kaçırmamasını umuyoruz, dedi. İşgalden kurtarılmış bölgelerdeki mayınların temizlenme sürecinin ise en önemli sorunlardan biri olduğunun altını çizen Aliyev, Azerbaycan'ın bugün karşı karşıya olduğu temel sorunlar, kurtarılmış bölgelerin mayınlardan temizlenmesi ve Azerbaycan halkının yıkılan altyapılarının, binalarının, evlerinin ve tarihi eserlerinin restore edilmesidir diye konuştu. Aliyev, Ermenistan'ın bölgedeki tüm mayınların haritasını vermeyi ise reddettiğine dikkati çekerek, savaştan sonra 150'den fazla sivil mayınlar nedeniyle hayatını kaybetti veya ciddi şekilde yaralandı. Ermenistan bize mayınlı alanların tüm haritasını vermeyi reddediyor. Azerbaycan'a verilen birkaç haritanın doğruluğu %25 civarında ifadesini kullandı.
Azerbaycan'ın Ermenistan tarafından 30 yıl boyunca işgal edilen İran'la devlet sınırının 130 kilometrelik kısmında kontrolü sağladığını hatırlatan Aliyev, kontrol sağlandıktan sonra geçen bir yıl zarfında Cebrail bölgesinden geçmek üzere İran'dan Ermenistan'a ve oradan da Avrupa'ya giden uyuşturucu güzergahını kapattık dedi. Aliyev, Azerbaycan tarafından ele geçirilen eroin miktarının önemli oranda arttığını vurgulayarak şunları söyledi. Azerbaycan-İran sınırının diğer bölgelerinde ele geçirdiğimiz eroin miktarı daha önceki yıllara göre 2 kat arttı. Buysa Ermenistan'ın yaklaşık 30 yılda İran'la birlik olarak Azerbaycan'ın daha önce işgal altında bulunan topraklarını Avrupa'ya uyuşturucu güzergahı olarak kullandığı anlamına geliyor. İşgal altındaki bölgelerin uzun süre boyunca uyuşturucu ticaretinde ve uluslararası teröristlerin yetiştirilmesine yönelik kullanıldığını anlatan Aliyev, bu durumu yıllarca dile getirdim ve bugün bu kanıtlanmış bir gerçektir değerlendirmesinde bulundu. Bu arada videoyu bitirmeden güzel bir gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Azerbaycan ordusu tarafından 27 yıl sonra Ermenistan işgalinden kurtarılan Fuzuli kentinde Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından temeli atılan havalimanının inşası bir yıldan kısa sürede tamamlandı. Geçtiğimiz günlerde uluslararası havalimanı statüsü verilen havalimanının açılışı 26 Ekim'de yapılacak. Karabağ'ın dünyaya açılan kapısı olacak Fuzuli Uluslararası Havalimanı'nın açılışı için düzenlenen törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılacak. Bugün bütün imkanlarımızla Azerbaycan'ın yanındayız. Bütün dünya bilsin ki yarın da yanında yer alacağız diyen Erdoğan, Azerbaycan'ı bu mutlu gününde de yalnız bırakmayacak. Erdoğan son olarak Haziran ayında Azerbaycan'a bir ziyaret gerçekleştirmiş ve 28 yıl sonra Ermenistan işgalinden kurtarılan Dağlık Karabağ'ın Şuşa şehrine de gitmişti. Erdoğan ve Aliyev Şuşa beyannamesini de imza atmıştı. Fuzuli Havalimanı her türlü uçağı kabul edebilecek kapasitede inşa edildi. Havalimanının Karabağ'ın turizm potansiyelinin gelişmesine katkı sağlayacağı ifade edilirken, Azerbaycan'ın kültür başkenti Şuşa'ya turist kafilelerinin Fuzuli üzerinden taşınacağı belirtiliyor.